Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Sizlerin beğenisine sunacağım arkadaşlar. Tutmuş olduğunuz niyetler, dileklerle Rabbim böyle tez vakitte gerçekleştirsin inşallah. Hadi bakalım, niyetiniz, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim. Bakalım sizlere neler yorumlayacağım arkadaşlar. Kolektif arkadaşlar, herkese burada bir ufak dipnot vereceğime inanıyorum. Şöyle bir açalım. Aslında şöyle bir ilk gözüme çarpan arkadaşlar, aranızda böyle siz değerli izleyenlerim, sihiri güçlü olan izleyenlerime özellikle söylemek istiyorum. Ne hissediyorsanız gerçekleşecek arkadaşlar. Böyle bir erkek var, elinde böyle bir yılan var. Bu yılan arkadaşlar böyle burada böyle orta boylarda kapalı ve bu sizin ya doğduğunuz ev ya da şu an yaşadığınız bir ev de olabilir. Bu orta boylarda kumral tenlerde isminde E ile M, N, I, D harfinde bir bayanla sizin ya doğduğunuz evden gelen bir büyünün enerjisi ya da şu anki bulunduğunuz <coughs> evden, çok affedersiniz, böyle bir erkek bir bayan enerjisi hissettim arkadaşlar sizinle uğraşan. Aslında bayan sizi sevmediği için erkek de otomatikman sizi sevmiyor arkadaşlar. Böyle bir saçlar omuzlara kadar uzun, yani bu bayandan bir kötü durum oluşacak arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Şu anki böyle hanenizde bir negatif enerji var. Bu bayanın negatif enerjisi sizin şu an yuvanıza, hanenize yansımış olduğunu, bunu yapan kişinin de yabancı olmadığını, ailenin parası, maddi yönünde bereketi, şansı, huzuru yönünde birçok sıkıntıya uğraması adına bir öfkeyle yapılmış bir negatif enerji etki altında olduğunuzu hissettim arkadaşlar. Yaklaşık böyle bir 2-3 vadedir mutlu olamadığınızı, niyetlerinizde özellikle böyle bir aklınızdaki kişi ve siz değerli izleyenlerim 2-3 vadedir, gündür, haftadır arkadaşlar. Bununla alakalı böyle hep sıkıntı, gözyaşı akıtmış olduğunuzu yıldızname bana hissettirdi arkadaşlar. Bunda siz değerli izleyenlerim.
Burada bir şanslı olmadığınızı hissettim. Huzur bulamadığınızı ve hiçbir şeyi de hayatınızda kolaylıkla elde etmemiş olduğunuzu ve hanenizdeki yılanlarınız biraz daha güçlü. Yani bu düşmanınız sizi sindirmeye, sizi bastırmaya ve çok da böyle ağzı kalabalık bir düşman bu. Ağzı kalabalık laf yapan düşman size sesiyle, size hamleleriyle korkutmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi bu bayanı siz çok iyi tanıyorsunuz. Bu negatif enerjiler için böyle bir siz değerli izleyenlerim ben sürekli paylaşıyorum. Hatta ne okursanız okuyun arkadaşlar. Düzenli olarak okuyun. Siz değerli izleyenlerim en fazla Felak'la Nas suresini okuyun arkadaşlar. Evde sürekli böyle bir Bakara suresini açık bırakın. Kulaklarınızın işiteceği şekilde böyle sizler de uyarlayarak. Buradaki herkeste büyü var demiyorum. Herkeste şu var demiyorum. Bu bireysel değil, kolektif. Siz de böyle kulaklarınızın işiteceği zamanda böyle lütfen dinleyin. Okumak çok faziletli arkadaşlar. Eğer okuyamıyorsanız ben zaten okuyorum. Abonelerimi de niyetime dahil ediyorum. Siz de bu niyete dahil olabilirsiniz. Evde bir hastanız var. Bu hastanız iyiye giderken son birkaç gündür de sıkıntılı olduğunu bana hissettirdi yıldıznamemiz. Evet, böyle her şey iyi giderken son dönemlerde böyle kafanız çok çabuk karışmaya başlamış, enerjinizde düşüşler başlamış. Önümüzdeki günlerde bir görüşme yapacağınızı ve bu görüşme işle alakalı olabilecek olduğunu sizlere belirtmek isterim. İş görüşmesine çağrılacaksınız. Beklediğiniz bir görüşme. Bu görüşme sizin için çok önemli ve lütfen net ve kararlı olun. Ve siz değerli izleyenlerim, net olmanız sizin yararınıza olacak. Bununla beraber bir görüşme ve bu görüşme sizin için hayırlı. Siz değerli izleyenlerim. Bu yerle görüştükten sonra onaylanacaksınız aslında. Bu yer umduğunu size fazlasıyla verecek. Burası çok güzel. Burada çok güzel bir adım atacaksınız. Çalışmaya başlayacaksınız. Bu yer bereketli, şanslı, kısmetli. Kısa süre içerisinde elinize paralar geçecek ve bu paraların geçmesiyle beraber odağınız, önceliğiniz, borçlarınız olacak ve rahata çıkmak istiyorsunuz. Rahata da çıkacaksınız. Özellikle böyle siz değerli izleyenlerim, Kasım'ın böyle ikinci yarısı bu yerde Böyle bir daim olacağını da hissettirdi bana. Yeriniz hayırlı, uğurlu, bereketli olsun inşallah. Aklınızdaki kişiye karşı siz çok netsiniz. Çok akıcısınız, çok fazlasıyla verimli ve çok fazlasıyla uyumlu. Böyle bir narin, hassas bir kişisiniz. Ama aynı beklentiler içerisinde karşı taraftan da bunu alamadığınızı görüyorum. Karşı taraf biraz size karşı biraz enerjisi düşük. Size karşı uyumu ve birkaç zamandır bozulmuş arkadaşlar. Siz bu kadar iyi niyetli ve bu kadar her şeye yetişmeye çalışırken elini taşın altına koyacak kadar kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Sanki uyumu, dengeyi karşı taraf sağlamıyor arkadaşlar. Bu kişi hayat sınavı tamamen hep ağır, sürekli menfaatler üzerine de vermiş olduğunu ve bunun gözünün içine bakan, bunu menfaat uğruna aile bireyleri ya da iş yerinden dolayı da olabilir. Bu kişinin böyle bir menfaat uğruna kullanıldığını hissettirdi bana. Bu kişi evlilik yoluna girmek sizinle istiyor aklınızdaki kişi. Ama bunun ya geçmişiyle ya da ailesiyle problemleri fazlasıyla var. Bir karar verme konularında zorlandığını, kendisini size ifade etme konularında aklının gidip geldiğini de hissettiriyor. Aslında kendisi tamamen ne istediğini bilmediği için sizin de enerjinizin önünü kesmiş oluyor. Aranız şu an böyle bir limone olabilir. Aklınızdaki kişi de aslında bunu hissettiriyor çevresine. Çevresine dikkat ederseniz arkadaşlar, çevresindeki ailesinin içerisine de girmeye başlayacaksınız. Çok kalabalık bir aile ama kuru kalabalık, menfaat üzerine bir kalabalık olduğunu bana hissettirdi. Maneviyatı biraz düşük bir kişi bu. Gerçekten aranızda çirkinleşmiş konuşmalar da geçmiş. Üzerine gitmişsiniz. Olayların üzerine üzerine gittikçe bir stres, sıkıntı üst üste gelmiş. Bir şeyler iyi olsun adına uğraşıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Geleceği de çok merak ediyorsunuz. Olacak mıyız? Emek veriyorum. Böyle bir kendimden eminim, hassasım. Ben bu ilişkide çok gözyaşı akıttım. Ben cefasını çektim. Sefasını da sürmek istiyorum. Üçüncü şahıslar da olabilir. Ve bunların enerjisinden mi siz bu kadar tıkandınız, bu kadar zorlandınız? Çünkü beklemediğiniz şeyler yaşıyorsunuz ilişkide. İyi niyetinizin emin olun ki ödülünü alacaksınız siz değerli izleyenlerim. Çünkü o kadar güzel bir niyete sahipsiniz ki böyle çok zor bir sınav ama onun tarafından böyle bir iki kişi var. Sizin enerjinizi bu iki kişi düşürüp iki kişi de zorluyor olabilir arkadaşlar. Evet, yine yılan var. Ve bu yılan evinizin içinde Evinizin içini yılanlar sarmış. Aslında böyle bir siz değerli izleyenlerim biraz böyle bir sıkıntınız var. Aslında böyle bir böyle çarpıntı bazında da olabilir, bir darlanmış da olabilirsiniz. Kendinizi bazen böyle bir kaptırıyor da olabilirsiniz. Ve bununla bağlantı hırstan dolayı hasta da olabilirsiniz. Size ait olan, nasibinizde olan bir anahtar var. Bu anahtar arkadaşlar bereket, bolluk olabilir. Ve anahtarın önünde de arkadaşlar 10 rakamı var. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Size düşmanlık yapanlar var. Böyle bir yılanlar sarmış etrafınızı. Bunlara karşı dikkatli olun. Hanede bir kalabalık oluşacak. Bu kalabalığın arkasında bir tartışma olacak. Açık renkli bir bayanla bağlantılı. İşle alakalı gerginlik var. Biraz böyle bir kötü enerjiler var. Yüzünden bir leke var. Yüzünde bir leke var. Hatta düşmanınızın bu bir ben olabilir, gamze olabilir, sil olabilir. Farklı bir şey olabilir arkadaşlar. Yüz hatlarına, boyun kısımlarına bir bakın arkadaşlar. Bu durumla bağlantılı olarak da bunu söyleyebilirim. Bu açık tenlerde ve ayrıyeten de böyle açık renkli, böyle dolgun bir kişi size düşmanlık yapabilir. İş yerinizde gerginlik yaşanabilir. Böyle yılanlara karşı dikkatli olun. Krizler olabilir arkadaşlar. Gerçek yüzler her şekilde çıkacak. Bunlar düşmeye başlıyor. Bir hafta içerisinde arkadaşlar bazı yüzleşmeler yapılacak. Hata yapmanız sizin düşmenizi bekliyorlar. Prim vermeyin arkadaşlar. Bazı yenilikler hayatınızda oluşmaya başlamış. Burada böyle bir üstünüzde bir konuşma yapmak isteyeceksiniz. Bir atama, tayin böyle bir yer değişikliği de olabilir ama belki bir maaşla alakalı bir sıkıntı var. Ama böyle yöneticiniz de rahatsız. Bunun da bulunduğunuz, çalıştığınız yerle bağlantılı olabilir arkadaşlar. Kendinizi böyle bu konuda huzurlu, mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir göbekli bir erkek var. H, M, R, C, G harfinde bu çalıştığınız yerde adında, soy isminde bu harf var mı? Bu harf varsa arkadaşlar üzerindeki negatif enerji Böyle bir iş yerindeki enerjiyi kestiğini hissettirdi arkadaşlar bana. Aslında çok uyumlusunuz ama tabii ki söyleseniz yanlış anlaşılır. Böyle bir siz değerli izleyenlerim, yani gerçekten uyumlusunuz ama böyle bir bereketle ilgili sıkıntınız olduğunu yıldıznamemiz bize söylüyor. Beni buraya kadar izleyen siz değerli izleyenlerime teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.